What if Killmonger tutup Tony Stark'ı kurtarıp bütün evreni mahvetmeye karar verseydi denilecek bölüm, What If bölümümüzün konuşmaya hoş geldiniz. Böyle bu kadar giremezsin. Bir videoya da anca böyle giremezsin yani, değil mi? Girememele.
Evet.
Nasıl buldunuz efendim bölümü?
Ben mi başlıyorum? Ko- konuk geldim diye bana başlatıyorsunuz.
Ciddi, tabii ki. Tabii. Konu.
Ee, ya What If'in şimdiye kadar böyle bazı bölümleri var. Çok düşün, üzerinde düşünmesi eğlenceli.
Hı hı.
Bazı bölümleri var böyle.
Evet.
Öyle öyle diyeceğim yani.
Çok artık böyle mesela ilk bölümü şey diye eleştirirken ben işte böyle çok benzer gidiyor filan. Bu böyle artık iyice kopuk, çok alakasız bir macera gibi gibi yani bazı açılardan falan. Bunun olumlu tarafları da var bence. Ama biraz bu kısmın değil de yani bu bölümün çok ben olumsuz bulduğum tarafları da var hocam. Nasıl hocam?
Ee, ben şöyle söyleyeyim, bu aslında bir e, Iron Man What If'i olarak başladı.
Güzel.
Hani Tony Stark, e, evet yani Tony Stark'ı işte Killmonger kurtarsaydı e, ne olurdu diye başladı ama daha sonra daha çok Black Panther What If'i olarak devam etti.
Öyle zannettik biraz, evet. Evet. Hatta bence aslında bu bölümün asıl şeyi Killmonger e, oynadığı manipülasyon oyunları içerisinde Black Panther'ı öldürebilseydi ne olurdu gibi.
Başarılı olsaydı ne olur?
Başarılı olsaydı ne olurdu?
Aynen. Çünkü o filmde de yani Black Panther filminde de Black Panther denklemden çıkmadığı için Killmonger amacına ulaşamıyor filan falan.
Evet.
Yani aslında biraz Black Panther'ı öldürseydi ne olurdu gibi neredeyse. Yani Tony Stark'la olan şeyi yani o savaş çıkarmasına yaramış, bir düşman yaratması sebep olmuş oldu
Evet.
Bir de bir parça işte Tony Stark eğer hani iyi bir adam olmasaydı ve Avengers kurmasaydı nasıl bir insan olurdu gibi yani.
Wakanda Wakanda için. O dersleri almamış olarak bir devam etseydi doğru, aynen.
Önce şuraya gireyim. İlk başlangıcından itibaren e, işte evet Tony Stark eğer e, Ten Ring tarafından kaçırılmasaydı ve o mağarada olmasaydı mesela ark reaktörünü hiçbir zaman küçültemeyecek. Bu yüzden hiçbir zaman e, işte neydi Tony Stark'ın ilk zırhının ismi? Mark bir. Mark biri e, yapmayacaktı. E, hatta ilk başta şey çok güzeldi. İşte o kısmı ben beğendim. Konuşma yaparken e, Tony'nin yani Robert Downey Junior'ın konuşmasıyla ben çok paralel gidiyor. İşte ben kendi yaptığım silahlarının şey Amerikalıları korumak için yaptığım silahların Amerikalı öldürdüğünü gördüm diyor. Buradaki olayı daha da büyüğünü yapmalıyız'a geliyor. Aslında ilk e, filmimizde işte bunu yapmayı kesiyorum diyerek silah endüstrisini kapatıyordu.
Bırakıyordu.
Şimdi burada mesela işte şey yok. E, Mark one'ı yapmıyor. Yapmasına gerek olmuyor. İşte birazcık Killmonger'ın da işte e, hani Tony Stark'a bağımlı olması gerekiyor. Tony Stark'a gidip manipüle etmesi lazım ki o robot zırhı yapabilsin falan. Mesela Killmonger'ın da böyle bir şeyi varmış, tezi varmış. E, lisede, şey üniversitede böyle bir Iron Man zırhı gibi bir zırh yapmış.
Doktora tezi yazmış.
Yani.
Ya ben biraz şuna takıldım açıkçası. Şimdi düşünüyorum, tamam mı, senaryoyu, yani bu What If'in bu bölümünü filan.
Hı hı.
Ve mesela şimdi bizimki gitti Tony'ye zırh, zırh değil işte e, robot yaptırdı filan. Wakanda'ya düşman olarak kullanılsın diye.
Evet.
Onları yaptırmasaydı da olabilirdi bu. Yani çünkü amaç Amerika ile Wakanda'yı birbirine düşürmek ve bundan kendisinin Wakanda'nın başına diyelim geçerek sıyrılması
Hı hı.
Kurtarıcısı olması bir
ya.
Evet.
nevi.
Evet. O Tony Stark'ın silahlarına ne gerek vardı ki günün sonunda?
Bir de şöyle bir durum var. Hadi gerek oldu diyelim. Ee, işte o silahı Tony gene ona karşı kullanmış oldu ve o silah bir şişe çok fazla yaramamış oldu yani en neticesinde.
Hı hı. Evet.
Aynen.
Kendi işine çok fazla yaramamış oldu.
Ya atıyorum o mesela şey sahnesi ne işe yaradı? Hani gir, girdiler şeyden kalkandan içeri. Önce bir deaktive oldular. Sonra düğmeye bastı açıldılar falan.
Evet.
E hiç deaktive falan olmasalardı ne bileyim ben o sahne mesela ne işe yaramış oldu yani?
Ben şöyle anladım ilk- yani e, bölüm boyunca şunu e, vardı. İşte her zaman böyle aa bu sefer herhalde şunu planlıyor. Aa bu sefer bunu planlıyor. Bu sefer kahraman olacak. Hayır taraf döndü. Sürekli böyle giderken işte o bölümde şey dedim. Ha tamam, bunların bağlantısını Amerika tarafından kesecek. Kendi açısından kullanacak. Hani işte hepsini şu evet Shuri ile beraber tekrardan ne bileyim işte yazılımlarını falan filanı değiştirecek.
Amerika'ya geri falan yollayacak diye düşündüm ben.
Tekrar Amerika'ya karşı kullanacaktı. Sonra bundan da vazgeçti. Orada şöyle e, bana hissettirdi. Tam olarak bana güveniyorlar mı dedi. Baktı güvenmiyorlar, bir çatışma daha yarattı. Bir çatışma daha bulup orada da bir kurtarıcı rolünü işte ne bileyim Okoye'yi kurtardı, annesini kurtardı falan. Ha tamam bu sefer artık komple güveniyorlar dedirtti.
Ama mesela çok yanlış hatırlamıyorsam siz burada iki e, daha geek olarak beni düzeltirsiniz
Estağfurullah.
<clears throat> Düzelt.
diye düşünüyorum.
<clears throat> Evet söyle bakalım.
<laughs> E, şimdi netice olarak Killmonger'da e, asıl hedefinde şey e, bizim ta- sonradan T'Challa olan Black Panther değil,
Buyurun. Değerlendirme alıyoruz.
Hı hı.
e, babasının ölümüne sebep olan asıl T'Challa olması gerekiyordu.
Evet, Taşak, Taşaka.
T'Chaka.
Ha, ta, e, T'Chaka.
Hı hı.
Tamam, özür diliyorum. Asıl e, işte
Taşaka.
Yap, ya biliyorum bak Cevdet abi yaptı
baba. Baba yani. Baba
T'Chaka.
onu.
lakaplı olan.
Cevdet abi yaptı onu ilk bölümde.
Tamam tamam evet. Okey pardon. Evet evet pardon.
E, ya mesela tamam oğlunu öldürmesini anlarım.
Evet.
Bir şekilde tahta geçmek istiyor. E, tek başına gidip o kadar ulaşmışken direkt e, T'Chaka'yı öldürüp zaten bunların şeyi o değil mi? Düelloya davet ettiği zaman zaten yendiği zaman başa geçme şansı var.
Evet.
Ya işte evet, biraz biraz zorlama gibi yani.
Tabii tabii.
Ben şunu da açıkçası zorlama buldum. Şimdi normalde Black Panther filminde ne oluyor? İşte bir takım sıkıntılardan ötürü gene halkı gaza getirip işte savaş çıkarmak isterken bizim Black Panther'in pasifist yaklaşımı sayesinde ve kahramanlığı sayesinde kurtarılıyor falan falan. Bundaysa e, T'Challa'yı öldürdüler diye annesinin ve babasının intikam duygusuna oynuyor aslında. Fakat günün sonunda yani hani bölümün sonu şey diye bitti ya işte. Hadi gel işte bu güzelliği tüm dünyayla paylaşalım.
Evet.
Bu ne demek? Aslında dünyayı istila edelim.
Hı hı.
Evet.
Wakanda'nın gücünü dünyaya işte emperyalizm için kullanalım falan falan demek.
Bunu bir tek çocuklarını kaybettiler diye T'Challa'nın falan bütün o yoldan dönüp de bu olayların üstüne tamam oğlum hadi biz de o zaman faşistliğe başlıyoruz yürü yavrum <laughs> diyecek olması gibi bir şekilde bitmesi bana çok zorlama geldi açıkçası ya.
Çok zorlamayla.
Yani sırf denklemden bu çıktı diye bütün T'Challa veya annesi bilmem ne filan okey hadi tüm dünyayı dize getireceğiz.
Yani adamların bütün yaşam felsefesi ve kültürel
Aynen
Çocuğuymuş değil mi?
varlığı.
yüzyıllardır o ettikleri yeminler işte biz burada şeyiz inzivadayız bilmem
Evet.
Hmm.
filan. Onun kırılacak yıkılacak gibi olması bana yani
Yani şeyden kaynaklı olabilir. Sadece oğulları öldü değil de Amerikan ordusu bize savaş açtı diye olabilir.
Hı hı.
Ama o zaman da şöyle bir durum ortaya çıkıyor. En sonunda işte Pepper gidiyor.
Hı hı.
Diyor ki bizimkiler e, benim arkamda durmuyor. E seninkiler niye durmuyor o zaman? Shuri gösterseydi onu.
Evet.
E,
Değil mi yani şuraya
Pepper'a gidinceye kadar T'Challa'ya göster.
yani
Evet.
ya evet burada bu noktada işte T'Challa'yı ya da işte o annesini Okoye'yi falan böyle çok e, uzlaşılamaz ins karakterler olarak sundu bize ki öyle hiç öyle değillerdi yani aslında.
Aynen.
T'Challa işte NATO'nun şeyinde e, konuşma yapabilecek seviyede bir devlet başkanıydı. Yani gitseydi Shuri ona şey yapsa baba bu adam bizi kandırıyor falan deseydi T'Challa'nın yok artık güvendik bir kere falan diye devam etmesi. Yani çok yine e, evet what if bölümü ama mesela işte birazcık e, şey what if nasıl diyeyim potansiyel daha az what if ya da ol- ol- olma olasılığı çok daha az bir what if'ti yani.
Ya bence bir şey fikri bulup oraya bağlamaya çalışır gibi yazmışlar senaryoyu falan.
Hı hı.
Yani atıyorum hayal, herhalde hayal ediyorum.
Bu
Ve işte bazı zorlamaları sebep olmuş. Mesela biraz detay bir şey olacak. Ana konuyla alakası yok ama şuna da ben takıldım açıkçası. Şimdi bak bir takım Amerikalı tipler öldürülüyor işte yok işte bizim e, Don Cheadle ya da işte Tony Stark öldürülüyor bir iş adamı bilmem ne filan.
Don Cheadle'ın şey.
Ve işte Amerika hükümeti gaza geliyor. Diyor ki bir güç var biz ona karşı açık savaşa gireceğiz filan. Hani bunlar biraz zaten zorlama. iki üç tane birey öldü diye koca ülkenin savaşa sürüklenmesi biraz zorlama ama hadi okey diyelim.
Hı hı.
Şimdi savaş yapmaya karar verdikleri günün ertesi günü gidip bir tane özel bir şirketi absorb ediyor.
Evet.
Onun silah şeylerini alacak filan.
el koyuyorlar.
El koyuyor. Ve hemen onun ertesi gününde ya da ertesi haftasında da bir savaşa gidiliyor, tamam mı? O şirketten aldıkları robotlarla sadece gidiyorlar savaşa filan.
Evet.
Yani Amerika, koskoca Amerika topyekün savaşa girmiş olsa askeriyle, uçak gemisiyle, uçağıyla bilmem nesiyle harekete geçmez mi? Bir de onu geçtim. Yani bu hani bir de deneysel bir şey. Bu ilk defa bir operasyonda kullanılacak.
Tabii.
Bunlarla gitmişler. Bir de şunu geçtim. Dev gibi operasyon var, tamam mı? Yapılıyor işte robotlar bilmem kaç milyar dolar bir tanesi uğruna yapılmış.
Aynen.
Onları gönderiyorsun ve o hani Wakanda'nın işte illüzyonu bozuluyor. Bizim komutan diyor John Hurt karakteri, yani şey oynadığı neydi o karakteri?
Hı hı.
General Ross.
Çok.
O diyor ki aa diyor hakikaten söylentiler olduğu gibiymiş. Ulan yani iki söylenti uğruna mı o koca batalyonu oraya gönderdin? Teknoloji harikası, ordunun yepyeni şeyi. Yani Böyle yapılmaz savaş gibi geliyor. Daha doğrusu bir hükümet, bir ülke böyle çalışmaz <laughs> gibi geliyor yani.
Bir de şöyle bir durum da var. Mesela ölen kişi e, ve haksız yere öldürülen ve senin hükümet olarak e, intikamını almaya.
Aynen öyle.
Çünkü orada afişte asıyorlardı ya e, Tony Stark'ın intikamını ancak
Hı hı.
Doğru.
sen alabilirsin diye.
Doğru.
Şimdi senin böyle kampanya yaptığın kişi ölmüş. E, o kişinin yaptığı robotlarla gidiyorsun. Ama o kişinin işte en yakını Pepper diyor ki hayır bir saniye dur. Bir taraftan mesela Jarvis var.
Hı.
E, Jarvis datayı saklıyor.
Evet.
Jarvis'in verisini niye bakmak aklına gelmiyor?
Hiç
O zaman Killmonger'ın yaptığını görecektir çünkü.
onu konuşmuyorlar falan. Ben de mesela şunu şuna tak e, şuna takıldım yani mesela Don işte John, Don Cheadle'ın oynadığı karakterin ismini unuttum gerçekten.
Biraz acele işte oralar. Hı.
Ee, War Machine'ı hatırlıyorum.
War Machine yani neydi? Karakterin adı neydi lan hakikaten? Aman tanrım rezalet.
Bilmiyorum. War, War Machine, War Machine'in işte e, gidip mesela Rhodey.
Rhodey! Rhodey! Heh, Rhodey. <laughs>
Harika. Rhodey'nin mesela gidip bayağı e, aslında e, illegal yasa, yasa dışı bir şeyde gidiyor ya işte vibranyum alıyor falan ve
Evet.
Hı
onun ölmesini işte Amerika'nın da aslında bir töhmet altında bırakan bir şey. Yani Amerika gidip yasa dışı bir işte Klaus'tan şey almış, e, vibranyum alıyor.
Doğru.
E, orada ölen bir adam için sen gelip ülkeni tekrar savaşa sokuyorsun. Yani sanki daha bir sürü iç bir soruşturma falan geçirilir.
Aynen.
O orada ne işi vardı denir falan yani.
Yani Amerikan hükümeti o General Ross'tan ibaret gibi olmuş oldu böyle resmen.
Evet.
Yani ya da hani o herif o kadar mı e, ne denir? Öyle denir de öyle söylemek istemiyorum.
hı.
Kıymetli diyelim.
Kıymetli. Yani şeyi
<laughs> Bir general mi? Hani her şeye bir anda onun lafıyla oluyor gibi mi yani? Yok, hiçbir bürokrasi falan yok falan.
bayağı birazcık şey. Bu arada What If'lerin arasında e, Doctor Strange'li bölümü de katarsam en böyle şey bitmeyen What If de bu oldu yani.
Hı.
İşte Shuri ile Pepper işte ikimiz birbirimize karşı yardım edeceğiz ve aynı düşmana karşı savaşıyoruz dediler. Ben böyle ulan acaba gelecek bölümde mi aynı konudan devam ettirecekler falan diye bir düşündüm yani.
Aynısını ben de düşündüm. Bir de e, şey olsa daha çok hoşuma giderdi diye düşündüm.
Evet, evet.
Mesela eğer işte Iron Man'le açıldı ya e, buraya bağlandı.
Hı hı.
Ben bir ara baktım acaba devamı var mı bölümün diye bir on dakika falan daha sürüp bu sefer ikisinin birlikte hareket ettiğini o zaman tam What If bölümü olurdu gibi gelmişti bana.
Hı hı.
Hatta ben sonunda şey bekledim mesela.
Değil mi?
En son Pepper tek başına kalınca filan şimdi işte intikam almak için tek bir çarem kaldı diyecek. Oradan düğmeye basacak, işte
Falan.
İşte ayrı <laughs> evet.
onun rescue zırhı çıkacak filan falan. Öyle bir şeyler mi olur diye bekledim ama.
O zaman tam What If bölümü olurmuş belki.
Evet.
Yani öyle bir senaryo olsaydı.
Shuri ile olabilir aslında. Shuri ona güzel bir şey yapabilir ya.
Yarı vibranyumlu, yarı ark reaktörlü zırh falan fişmekan.
Ee, yarı aynen.
Ya işte biraz yani zorlamışlar bu bölüm. Killmonger'ı oraya oturtalım diye çok dönüp dolaşmışlar. O dönüp dolaşırken bazı yerlere ekspres otoyol gibi zıt diye geçmişler falan.
Hı hı.
İlginç bir konu çıkmış aslında ama aradaki detaylar biraz yani zorlama demekten başka bu...
Çok basit şeylerle de çözülebilirdi bence mesela. Jarvis görüntü kaydediyor ya diyelim ki.
Hmm.
O görüntü yani kendini öldürme başka bir kılığa girip öldürseydin mesela zaten e, bir olası bir şüphe, makul şüphe oluşturmuş olurdun kendi hakkında ve onunla gidip hükümete bir şey söyleyebilirdin yani.
Hı hı. Online olarak.
Hmm.
Yani çok e, işte şey de var. Mesela dediğim gibi bayağı böyle kurcalayınca işte mesela e, T'Challa'nın ilk başta Black Panther kostümüyle gelip işte şey yaptığını, hani öldürdüğünü biliyoruz. İşte e, Rhodey'i T'Challa öldürmüş gibi şey yaptı. Amerikan hükümeti T'Challa'yı biliyor muydu ki mesela? T'Challa'nın şey olduğunu Civil War'da öğrendik işte, çıkarttı falan böyle.
Ya işte aynen zaten onu dedim ya az önce yani hani ilk de o orduyu gönderiyor, aa ilk defa görüyorlar falan yani neyle mücadele ettiğini bile bilmezken böyle bir askeri operasyon ya da bu kadar e, diplomatik kararlar verir misin yani ne bileyim.
Daha değil. Civil War'un mesela başında işte T'Chaka e, konuşma yaparken değil, Black Panther'in sonunda T'Challa açıklıyordu. Biz Wakanda olarak e, hükümeti yardım edeceğiz falan.
Buyuz. Aynen.
Orada bile dalga geçiyordu. Ulan iki tane koyun çobanı bize ne yardım edecek falan diyordu yani.
Kimsenin eskisi.
Şimdi Amerikan hükümeti Wakanda bize savaş açtı diye böyle yani nasıl bir seri üretim falan yapmışlar.
Hani tek şey, tek e, yama bahane. Efendim bu paralel evren ya, bu evrende e, Wakanda'yı zaten biliyordu falan filan ama ya böyle bir şey varsa da bunu açıklaması lazım.
Hiç göstermediler.
Evet, bunu biz uyduruyorsak sizin işinizi biz yapmış oluyoruz.
Hiç göstermediler. Geri kalanları açıkçası şeyler falan yine güzel.
Kevin.
Ben Black Panther filmini çok seven biri olarak Black Panther'ın böyle o şeyini, Wakanda'ya tekrar gitmeyi, işte o müziklerini falan almayı böyle eğlenceli buldum. Yani güzel Yibambe falan muhabbetleri falan yine güzeldi.
Ebambe falan diye.
Hem Killmonger'ın hem de bir kez daha ya Black Panther soundtrackleri inanılmaz güzel geliyor. Hem de Black Panther soundtrackleri çok güzeldi. Yine duymak çok hoşuma gitti. Ama işte birkaç tane böyle işte şey a, e, Tony'nin ya dur bir dakika ben bu zırhlara nasıl güç vereceğim? Ark reaktörünü mü küçültsem? Yok ya saçmalıyorum falan, hani böyle <laughs> imkansızı yapmış aslında bizim Tony'miz, bizim evrenimizdeki Tony falan. O göndermeler de güzeldi ama geri kalanında böyle gerçekten birazcık daha olasılığı düşük ya da birazcık e, üzerine en düşünmemiş what if bölümlerinden bir tanesiydi sanki.
Benim de şey hoşuma gitti bir ayrıntı olarak, sadece o çağrıştırdığı için söyleyeceğim bunu. Ee, Killmonger'a söylüyordu ya Erik niye böyle yapıyorsun diye.
Hı hı.
E, çünkü işte e, baskıcılara karşı direnmemiz lazım.
Hı hı.
Ben o, oradan sonrasında daha farklı bir hikaye bekliyordum. Çünkü onun verdiği cevap da ölmeden önce şuydu. Sistemle savaşabilmek için sistemin içinde olman lazım.
Hmm.
O biraz böyle Tony'nin şeydeki Civil War'daki e, tavrını da ortaya koyan bir şey ya.
Evet.
Doğru.
Ben oradan bir yere giderler diye bekledim ama çok farklı bir şey oldu. Öyle olsaydı daha mutlu olabilirdim.
Bravo.
Evet, evet, yok o tartışmalara yeni bir şey kattığı söylenemez yani.
Evet.
Genel olarak Black Panther veya Civil War filmlerindeki o muhabbetin gene yani öyle öyle bu sefer de böyle oluyor.
Hı hı.
Hepsi bu olmuş oldu yani bir şey.
İşte ben asıl çatışmayı buradan çıkartırlar belki diye
İşte ben
Ya aslında evet ya aslında mesela hani ne bileyim şeyleri falan da görsek belki güzel olurdu yani.
düşünmüştüm.
E, Killmonger Wakanda'nın başına geçiyor ve ondan sonra ne oluyor?
Evet.
Hakikaten dünyaya hükmetmeye çalışıyorlar mı ediyorlar mı falan. Belki o biraz daha eğlenceli ve böyle hakikaten peki ya dedirten bir yere götürtebilirdi yani.
What If'in herhalde birazcık olayı da bu. Deniz'in de az önce söylediği gibi yani aslında bu bölümden bile birkaç tane What If çıkar yani. İşte e, What If Tony ölmeyip işte Killmonger'la devam etseydi, hani Killmonger'ın e, anlayışını bile bile devam etselerdi. Ne bileyim What If Killmonger değiştirseydi fikrini falan gibisinden e, bir sürü daha bu bölümden What If çıkabilir.
Ama bunu çıkartmışlar. Siz nasıl buldunuz efendim bölümü? Sizce Killmonger gerçekten e, Wakanda'yı bu şekilde ele geçirebilir miydi? Geçirse bundan sonra ne yapacak? Amerikan hükümeti Wakanda'ya karşı gelebilir mi? Bunların hepsini yorumlara yazarsanız biz de konuşuruz. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.